Herkese merhabalar. Football Manager Legend kanalına hoş geldiniz. Ee, bu videoda biliyorsunuz Mamak Futbol Kulübü kariyerimize devam ediyoruz. dokuzuncu bölümle e, sizlerleyim. Bu bölümde aslında bir önceki bölümü <clears throat> biraz özet geçmek gerekirse e, bir önceki bölümde o bahsettiğimiz e, Aralık, bahsettiğim Aralık ayı fikstürüne girdik. E, fakat oradan hani ben illaki bir şey e, bir puan kaybı olur diyordum illaki. E, ama düşündüğümden biraz daha, yani on puan diyordum işte dört maçta. Çünkü şu dört takım da ligin son dört sırasında falan yani. E, araya bir Bayburt girdi. Yani ligin son beş sırasındaki dört takımla oynadık diyebilirim kısaca. Fakat ben buradan illaki puan kaybı bekliyordum ama buradan on puan falan bekliyordum. E, yedi puan aldık. Elazığspor sürpriz mağlubiyeti son dakikada doksan artılar bizim biliyorsunuz başımızın derdi. Yılmaz Vural'dan sonra en çok doksan artıda puan kaybeden sanal da olsa hoca olabilirim yani. E, dedik ve o Aralık ayı fikstüründen çıktık. İlk yarının son maçı Turgutluspor'la oynayacağız. Bu bölüm sadece Turgutluspor ve Sivas Belediye e, maçlarından önce e, Turgutluspor'la oynayacağız. Ligin ilk yarının son maçı Turgutluspor deplasmanından sonra birazcık transferlere bakacağız. E, daha sonra bu bölümü kapatacağız. İlk şu Turgutluspor maçını hemen bir e, oynayıp diğer e, transfer işlerine, hepimizin çok sevdiği şu transfer işlerine bir girelim bakalım. Neler olacak, neler göreceğiz. Hızlı seçim dedik. Tedbirli oynayalım diyor. Tamam. Olur. Olmadı, bir dakika. Dar alanda savunma. Tamam. Tamam, okey. Şimdi. Şimdi şimdi şunlar bizim olmazsa olmazımız hale geldi artık. Rakip ta- takımı kilitleme diyorum ben buna. Aynı on bir ile sahadayız. Bakalım e, bu maç ne olacak? Turgutluspor'da ligin ikinci sporda şampiyonluğa soyunmuş bir takımla oynayacağımızı unutmamak lazım ve deplasmandayız. Bu çok önemli ve e, yani iyi bir performansımız var gibi birazcık böyle düşe kalka gidiyoruz. E, doksan artılarda yediğimiz gollerle ünlendik. Öne geçsek de insan rahatlayamıyor, sevinemiyorum yani. Her an bir şey olacakmış gibi, her an bir gol yiyecekmişiz gibi geliyor. <clears throat> Bakalım ne olacak. İlk atak bizden. Fırat, Görkem. Şuradan bir yani beraberliğe de okeyim aslında, ilk yarının son maçı ligin. İlk yarısını galibiyetle bitirmek müthiş olur. Fırat mükemmel orta ve gol. Süpersiniz böyle. Sakin. Attık golü.
Enes'in golüyle bir sıfır öndeyiz Turgutlu Spor deplasmanında. Harika bir maç başlangıcı. yirmi sekiz puan onuncu attık kendimize ki maksimum onuncu bitirebildik zaten ilk yarıyı. Ee, o sürpriz. Ya çok sürpriz puan kayıpları oldu. Elazığ Spor'u yensek şu an başka bir şey konuşuyorduk. Beraberlik olmasa şu an Ele, e, bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor maçında Eyüpspor'u doksan artı dörtte mi beşte mi yedik uzatmanın uzatmasında. Oradan bir üç puan geliyordu falan filan. Yani hep puan kayıpları doksan artılarda belimizi büktü. Bu arada müthiş bir maç oynuyoruz ama belli olmuyor işte. sıfır nokta seksen yedi gol beklentisinden bir gol attık. üç şutumuz var, üçü de kaleye buldu bu arada. sıfır on ikide Turgutlu Spor'un bir şutları var ama ikinci şut gol olur. Anlamayız bile. on birinci sıraya geriledik. Çünkü Sivas Belediyespor Van Spor karşısında öne geçti. Lider karşısında. Ligin ikincisini de biz yeniyoruz deplasmanda. Yani çok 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 enteresan puanla kayıpları oluyor. Herkes birbirinden puanı koparıyor valla. Canberk bir form buluyor ama yani bir maç var, iki maç yok. Bir maç var, iki maç yok. Olmaz. Bize başka bir oyuncu profili lazım. Bakalım bulabilecek miyiz? Birazcık transferlerle ilgileneceğiz. Şu maçı kazasız belasız atlatsak. Çok iyi yaptı bu arada Fırat topun önünden. İlk yarıda son bir iki dakika. Aldık mı galiba? Ee, ilk yarıda tamam. İlk yarı güzel. İlk yarıyı oyunu da aldık. Skoru da aldık. Bakalım ne olacak ikinci yarı. Bas abi git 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 süper. Orta saha bomboş. Orta saha bomboş beyler. Süpersin Hüseyin. Harika harika. Tam o kadar geri dönmeyin abi. Valla bir iyi oynuyoruz. Tabii üretmekte bir sıkıntımız var. O organizasyondan ziyade daha çok şeyle alakalı bir e, durum. Oyuncu kalitesiyle alakalı bir durum. Üretemiyoruz öyle fazla pozisyon ama çok da iyi bir takım oyunu var gözüküyor yani. Mamak Futbol Kulübü'ne göre çok iyi bir oyun yapımız var. Ferhat Görkem şut pozisyonu bu sefer olmadı. Muhammed Tepe. Oralarda iyidir. İyi vurur oralardan. Bak bomboş herif. Bak bomboş herif. Galiba bunu yapmak lazım duran top organizasyonunda. Çalışmak lazım. Ayarlamak lazım. Daha doğrusu. Bu böyle yediğimiz üçüncü gol falan yani ön direkte. Ben anlamıyorum niye boş bırakıyorlar. Oyunun bug'ı falan herhalde. Yani ilk şutları gol.
Oyunu da kaybettik. Bak ne güzel gidiyorduk ya. Uf, o nasıl kötü bir şut öyle. Erhan, Murat, Berkan. Uzun top manyaklığımız devam ediyor. Alperen Öşen atar gider misin? Gittim be. Yürü be Alperen be. Yaz ortanı. O ne? Çok uzak be. Bayağı uzak yani oradan. Başka bir futbolcu olman lazım. Görkem ben çıkayım hocam diyor. Bana müsaade diyor. Biz de Görkem'e teşekkür ediyoruz emekleri için. Görüşürüz Görkem'ciğim. Ali'ye ben şans veririm abi. Ali Koç'a. Tamam. Şimdilik bir ilk oyuncu değişikliğimizi yapalım. İkinci oyuncu değişikliği çünkü daha var. Gerçekten üretmekte sıkıntı yaşıyoruz. Ali, Enes, Eskubat, golün ismi. Dikkat Hüseyin, Mahmut. Alperen döndüm. Fırat kaçtı. Alperen. Uf! Bunlar gol olsun ama bak. Bu kadar zoru seçiyorsan gol olacak. Hadi bakayım Enes. Kes bir güzel bir orta. Enes offside'de kalma. Süper. Oh. Fırat Demir sarı kart boş ver ya. Ama bir oyuncu değişikliğine doğru bizim yol almamız lazım. Hüseyin kartın var abi. Sen çık oyundan. Salih girsin. Savaşçı orta saha savunma. Alperen. Sen de mi çıksan orada? İsmail girsin. Kanat mıydı burada? Yok. Ters ayaklı kanatmış. İkinci iki oyuncu değişikliği birden yaptık. Salih ve İsmail oyunda derken süper. Hadi Ali çıkar bizi kontraya. Yürü be Ali be. Canberk yanında iki ikiyiz. Ali Canberk'e korner çizgisine götürdü topu ya. Gol! Sustum. Sustum sustum. Nasıl biliyorsunuz öyle oynayın. Enes attı. Gol be. iki bir. İşte bu be. Canberk sana yol gözüküyor güzel kardeşim. Yapma. Bak yine seksen beşlerde falan yiyeceğiz ha. Kap- kapat önünü. Geçmesin. Git yardıma git Enes. Enes. <laughs> Nasıl oluyor bu ya? Her defasında aynı muhabbet.
Eyvah. Of, kafayı iyi vursa var ya şu an çıldırıyordum ben burada. Hayda, bu ne ya? Harika Fırat. Yiğit bir koş be. Bir topa bir koş be. Ya kalitesiziz ya. Ya ciddi yenildik mi ya? Bayağı yenildik ya. Bayağı yenildik. Harbiden yenildik. iki birden maç verdik. Ben de Salih gibi motivasyonumu kaybettim. Ya beyler bu nedir ya? Abi bu nedir? Nasıl bir şey? Nasıl olabiliyor ki böyle ya? Harbiden gittik puan kaybettik. Ya aramız da açılıyor bak. yirmi beş yirmi dokuz dört puan. Kazansak bir puan olacaktı. Ne diyor Football Manager Legend? Mamak Futbol Kulübü takımını ayağa kaldırmış. Çok az kişi Mamak Futbol Kulübü'nün kulübün ligde bu denli başarılı olmasını bekliyordu ancak menajer çok kurnaz bir sistemle takımı güven aşıladı ve takımın başında ilk yirmi maç maçında altı galibiyet sevinci yaşadı. Football Manager Legend'ın son zamanlarda kullandığı uzun top üstüne kurulu sistemde taraftar çok güveni fakat bir zaman sistem daha önce. Ya zaten uzun top da değil ya, aşırı kısa paslıyoruz, paslaşıyoruz. Nasıl uzun top? Neyse on kaç gün var? yirmi bir gün var. Püf, o zaman arkadaşlar söz verdiğim gibi bu bölümü sade ve sadece şey üstüne kullanıyoruz. Transfer üstüne yapacağız. İlk önce bütün rollerde bir santrafor deneyeceğim. Tamam mı? Bora Barlas. Bora Barlas'ı biz hemen bir hadi bakayım sen gözlemci. Kutay Aydın'a bir gözlemci gitsin. Aynı gözlemci. Başka gözlemcimiz yok. Şu ana kadar iki tane gösterdi. Filtre desek, tercihler, liste desek orada da yok.
Abi Yusuf Erdoğan falan diyor. Delirmiş bunlar ya. Sözleşme durumu bitmiş bitmiş. Boşta. Özellikleri futbolcu olsun yeter şu an. Yok abi şaka maka yetmiyor hakikaten. Heh mevki. Mevki mevki. Ben bir santrafor bakacağım abi ya. Serdar Özbayraktar kaç yaşında? otuz dokuz yaşında oldu mu ya? Ya git. Ömer Çelik. Ee, bir şey söyleyeceğim peki. Bunları mesela daha iyi ve daha kötü olarak yetenek olarak Bora Barlas'ı biliyoruz bir tek. Düşürdükçe ne oluyor? Yok, kimseyi bilmiyoruz. Hmm. Biliyoruz aslında yetmiş diyor. Bora mı? Evet. Neyse tamam biz kendimiz. Aa, Hakan Doğan'ı ben. Aa, Ahmet Barlas. Kesin Bora Barlas'ın bir şeysi. E zaten bitti. Çok oyuncu yok ki. Ömer Çelik. Serdar Özbayraktar son senesinde ne yapmış? iki gol atmış. Neyse Ömer Çelik. Bilmiyoruz. Ömer Çelik'in kariyerin toplam golü on yedi. Of çok kötü ya. Tam kiralık hamlesine bakacağız şimdi. Şöyle yapalım. Futbol direktörümüz yok ki. Dedim ki sen yine de yoksun da bize bir yardımcı ol. Ene, Ensar bilir. Gayet iyi. on sekiz yaşında. Gayet iyi. Gayet iyi. Acil yıldız oyuncu değil de önemli oyuncu diyelim. Yıldız çok olur. Hedef olarak belirleyelim. İstanbulspor on dokuz yaş altında Mustafa Sol var. Santrafor. Mustafa Sol. Başka birisi izliyor mu? Yok. E, tamam, sana acil transfer hedefi belirleyelim. Sivasspor'da Serhat Öztürk var. yirmi yaş, yaş santrafor. Şu an denize düşen yılan ısırılır. Gel abicim. Ee, merkez orta saha değil de ofansif orta saha diyelim. Burada kim var? Seyit Kahya Gençler Birliği. Seyit Kahya Gençler Birliği'nden ofansif orta saha Arda Çak Çınkır. Of, Hatayspor mu?
Bu santraforda da bir nebze oynama şeyi var. Okey. Cem Çelik, Menemen Spor. En, yok. Tamam, şu özellikle e, Arda Çınkır'ı Arda Çınkır'ı ben göz koydum. Sol kanat sağ. Merkez orta sahada bir bakalım ya kiralık. Abi şu an her topçu benim için muazzam derecede yararlı olabilir yani. Kıdemli oyuncu A C Metin Yıldırım. Yani bu Burak Topçu topçu mudur? Değildir. Sadece sadece topçu. Geç abi geç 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 oğlum geç stoper. Benim sol bekim biraz sıkıntılı. Bir dakika ya, şunun hepsini kaldır. Sol bekim sıkıntılı, kiralık düşünüyorum. Efe Tatlı. Aa, Efe Tatlı. Sol bek mi bu? Anıl Dikmen. Anıl Doyuran. Çok kötü be. Bedelsiz sol bek. Ciddi yok mu ya? Şaka yapıyorsun. Transfer edebilirmişiz. Emre Hürcan'ı Kasımpaşa'dan dostlar bunu diyor. Barış Doğan'ı diyor. Sol bek olarak. Hüseyin Öztürk'ü de diyor. Etimesgut'tan. yirmi üç yaş. Aslında şu Hüseyin e, Öztürk. Gel bir gel Hüseyin. Merkez orta sahaya da baktık. Yani gözlemleyemiyoruz arkadaşlar. Maalesef gözlemleyemiyoruz. Murat cezalı Sivas Belediyespor deplasmanında bile ya. Zor bir deplasman. Hüseyin Öztürk'e yaptığımız şey ba-, e, basına sızmış transfer. Sızsın abi, ne olacak ki? Galatasaray altyapısı yirmi üç yaş. Sol bek Yiğit var orada ama. Ya biz şu Turgut maçı nasıl kaybettik abi iki birden? on dakikada maçı verdik, iyi mi? Allah, ligde kalma mücadelesi vermek. Yeni maaş bütçesi diyor. Yeni transfer bütçesi on beş bin. Bravo. üç bin euro falan fazla. Süper. O üç bin euroyu harca harca bitmez ya. Baba Çelik'ten. Şimdi Ensar Bilir. Görüşürüz. Hmm, Mustafa Su olmadı. Ferhat olmadı. Seyit olmadı. Arda olmadı. Harun olmadı. Halilcan Övelim. Doğan. Arada da bakalım. Eh. Şüphe yok. Oyuncu kaydı. E peki bir şey söyleyebilir miyim ya? O olmadı, bu olmadı. Kim oldu?
Ciddi bir tek Hüseyin mi kaldı elde? Vay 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 vay. Murat Sipahilu sakatlandı iki gün. Aa, kabul edilmiş. Müthiş bir sözleşme teklifi. Müthiş bir... Acaba Etimesgut diye mi ya? Peki Etimesgut bizim neyimiz? Pilot takım ya biz mi onların pilot takımıyız acaba? Kulüp bilgisi. Pilot kulüpler. Ne diyor? Oyuncular kir- oyuncuların kiralandığı ulusal bir ortaklık. Ankara Gücü oyuncuları Mamak Doğu Kulübü'ne kiralık olarak gönderilecek. Mamak hmm, geri çağırabilecek. E Ankara Gücü'nden. E tamam. Dur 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 dur. Abi desenize siz bunu bana ya. Siz ne ayaksınız ya? Ulan Osmaniyespor'a göndereceğine bura. Kardeş salsana bana, ben oynatayım ya. Berke Gürbüz ne oynuyorsun? Merkez orta saha, ofansif orta saha. Abiciğim. Versene bana bunu, ben oynatayım. Nasıl oyuncu isteyeceğim ben şimdi? Teklif yap. Ne diyor? Abi ya öyle değil ya. Transfer değil ya. He, bunu kiralamak istemiyorlar. Anıl'ı kirala. Kim izliyor Anıl Dikmen'i? Eskişehirspor yani bana ver bana. Aha, aha vallahi veriyor. Oyun ödeme de istemiyor. Tamam. Tamam. Anıl Dikmen bizde. Sol bek. Müthiş bir sol bek. Halil Yağcı. Git ya. Harun Altınkaya olmuyor herhalde ya. Arkadaşlar Harun. Lan ne oluyor? Abi süpermiş Ankara Gücü'nün böyle oyuncu bizi bırakmaları. Başka var mı ya? Okan Çınar. Sıtkı İmdat oynatıyor musunuz? Bunu ben de oynatmam. Mehmet Kurt oynatıyor musunuz? Yok. Emre Ural zaten ayrılıyormuş. İstiyormuş pardon. Daniel Lukaçık falan bunları vermezler zaten ya. Hayırlısı olsun, hadi bakalım.
Yani biz onların pilot takımıyız abi. Sağa sola kiralayacaklarını pilot takımına kiralasınlar. Ne demek yani? O zaman ne anlamı var bu işin? Aa, kabul etmiş. Eskişehir transfer teklifi yapmış. Harun okey demiş. Harun Altınkaya geliyor merkez orta sahaya. Evet beyler. Bebeleri pistten alalım şimdi bak. Şov yapacağız. Dedim ama çok da güvenmiyorum. Al işte. Ankara Gücü. Aa, Anıl da gitti iyi mi Eskişehir'e? Bilemiyorum arkadaşlar. Sıkıntı. Sol bir şöyle bakacağım. Oyuncu bulursak bulduk. Bedelsiz de herhangi bir şey. Santrafor. Tam bunları alalım ya. Bilmiyorum ki abi, mantıklı mı? Mantıksız mı? Önümüze geleni transfer teklifi yapıyoruz arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. İki tane transfer teklifi yaptık. Hüseyin de maaşı istememiş. Dızlak gibi kaldık yemin ederim ya. Şöyle yapayım mı bari arkadaşlar? Şöyle yapayım bari. En azından beyler diyelim ki oyuncu aldık. Fatih Matih var burada. Olur olur, hepsi olur. Kadroda gözüksünler, oyuncu gözüksün. Ne yapalım? O zaman o zaman sol bek de bedelsiz olsun. Bedelsiz. Yok mu? Nasıl yok ya? Vardı hani. Sağ merkez orta saha dedik mi bedelsiz dedik. Stopere değil bedelsiz. Abi kafa mı buluyorsun bunlar? Ha tamam şunlar. Tamam bunlara verelim. Vallahi hiç bilmiyorum ki kim hangi nasıl nedir ne değildir. Gerçi bu iyiymiş ha. Top kapması ve kararlı iyi. Geçmişi Balıkesirspor.
Altyapısı da Balıkesir. Bir tane transfer olumlu geçsin. Bu bölümü noktalayacağız arkadaşlar. En azından siz de görün. Ben de göreyim kim nereden nereye geldi. Bir de şu ee, ne derler? Taktikte bir değişiklik yapabilirim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde. Bu arada kim geldi? Bora Barlas geldi. Evet, Bora Barlas böyle bir oyuncu. Bu futbolcu, evet. Bora, bu evet futbolcu. Sanırım futbolcu. Hayırlısı olsun artık. Bora Barlas'ın kariyeri müthiş bir kariyer. Neyse artık tartışmaya gerek yok ya. Aldık yani oyuncu arkadaşlar. Bakalım hayırlısı olsun. İnşallah katkı verir bize. Murat'ı övelim. Harikasın koçum, müthişsin. Salih hiç hiç abi hiç. Hiç giremem o topa. Sonra diyecek. Kutay'ı da aldık. Kutay Aydın bizde. Evet. Neyse en azından bir biraz daha bir gideri var Kutay Aydın'ın. Rolüne göre yani baktığımızda şimdi. Kutay evet. O kadar üzmedi beni. Bora kadar ı-ı. Forma numarası istiyor musunuz? İstemezsiniz. Nereden isteyeceksiniz? Dinlenme de verelim abi oyunculara. Dediğim gibi şu taktiği de değiştirebilirim. Yani e, söz vermiyorum. Şöyle söz vermiyorum. Yani emin değilim çünkü belki yapacağımız daha da uzun sürebilir. Alışması, işlemesi falan. Çünkü roller ona uygun olmayabilir. E, başka böyle biraz daha mantıklı ama ütopik gibi bir şey var aklımda. Yani şunu bir geriye çekip sırf üçlü orta saha. Hani, hani şu Görkem'i şu merkez orta saha çekip dört üç üç. üç merkez. Fakat işte bir tanesinde ofansif oyun kurucu, bir oyun kurucu, bir tanesinde defansif oyun kurucu, bir tanesinde top kazanan savaşçı deyip de yani merkez orta sahada ofansif oyun kurucu oynayacak ya da onu şey yapacak deneyebilme ihtimalimiz var. Savunmayı şunları kanat bek yapmak var aklımda. Çünkü çok çıkıyorlar. Ee, şunlar biraz daha şuralarda oynayacaklar. İşte kanat forvet ve dar alanda oynayın diyeceğim. Gibi gibi gibi.
İki tane oyuncu aldık. Bu bölümü burada kapatalım arkadaşlar. Çünkü transferleri ben böyle tahmin etmiyordum yani. Bir şeyler buluruz diyordum. Bulduk. Bulduğumuzda çok matah değil yani günün sonunda. Hayırlısı artık bakalım. Transferler böyle çünkü. Hiçbir şey çıktı yok, para yok. Serbestte kimse yok falan filan. Ee, bir sonraki bölümde devam ederiz. Tek maç yaptık. Turgutlu Spor'unda da mağlup olduk. iki birden seksen beşten sonra iki gol yedik. Klasik işte alıştığımız. O yüzden değiştirme fikri var aklımda. Yani üç kere gidelim, her gittiğimiz gol olsun gibi bir taktik arıyorum. Gol yiyeceksek bile. Çünkü gol yiyoruz yani. Üretemiyoruz. Üretemeyince de bir tane atıyoruz ve gerisi gelmiyor. Gibi bir şey var aklımda. Bakalım. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Tekrardan ee, söyleyeyim, abone olursunuz, beni e, desteklersiniz veya çevrenize Football Manager Legend kanalını önerirsiniz. Teşekkür ederim şimdiden. Ee, diğer videolarda bir sonraki dokuzuncu bölümde yanlış bilmiyorsam, hatırlamıyorsam e, görüşürüz. Onlarda daha daha fazla maçla ilgileneceğiz. Çünkü transfer dediğim gibi yok. Yani o bu kadar oluyor. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.